İsterseniz Spike'a bir de ayak takayım. Bunu alacak var mı? Yapamam. Bu da dört. Ah! Silah var. Taret gitti. Bunu alacak var mı? Hah, kim daha zekiymiş gördük. <laughs> Kafaları bayağı yandı. Devrelerin kokusu geliyor. Bastırın. Akıllı olalım. Ortaya gidiyorum. Yok yok, bu icatlar size gelmez. Kusursuz. Botlarımı seviyorum. Saha deneyine başlayalım. Güzel, analiz edelim, geliştirelim. Alan savunmakta oldukça iyiyimdir. Siz bana köşeleri tutun yeter. B bölgesi. Taret gitti. A'ya gidiyorum. Çantada keklik. Reis, dikkatli ol. Sessizlik. Aa! Bu taktik tutmadı. Param var. Bir şey isteyen? Dolduruyorum. Üstün zeka savaş kazandırır. Ben de üstün zekalı olduğuma göre... Birden fazla düşman görüldü. Ah! Taktik mermiden üstündür, ona göre. Burayı temizleyin. B'ye gidiyorum. Silindi. Bastırın. Etti mi üç? Geçit vermeyelim. Ah! E denedin. Good. Silah var. Danke. Düşünsenize, şimdi ölüyormuşum. Sağ ol. Hesabım tuttu. Buldum. Tam kafadan. Şu benim reaktör soğutucuyu alsan keşke Breach. Ha, kolların aşırı ısınırsa mesuliyet kabul etmem ama. Botu geri çekiyorum. Herkes formunun zirvesinde. Ah, gitti taret. Spike kuruldu. Şok olacak bir durum yok. Bot dönüyor. Gözcü yerleştiriliyor. Hayır. Gurur tablosu. Bekle. Spike'ı bıraktım. Param var. Bir şey isteyen? Yardım. Yöntemlerini gözden geçirseler iyi olur. Ya.
Geri çekilin. Aa, sahi mi? <clears throat> Siz fazla düşünmeyin. O benim işim. İşaretimi bekleyin. Sarmal bombalar tamam. Katil robotlar tamam. <laughs> Korkmayın canım. Ben söylemeden öldürmezler. Beklenen oldu. Alarm botu düştü. A'ya gidiyorum. Sessizlik. Buldum. B bölgesi. Burada görüşü kısıtla. Bu savaş alanında gördüğünüz her şeyi ben kurdum. Bazıları bizi öldürebilir, evet. Peki pişman mıyım? Hayır. Üstlerine çullanalım. Spike bende. Botlarıma güvenebilirsiniz. Bir kerecik arıza yaptılar. O arkadaş da kopan parmağını hiç aramadı yani. Ah Brimstone'a. Ekranın donmamış. Kilitli sadece. Ayrıca internet de gitmedi. Sen şifreyi girmemişsin. Şimdi biraz ölçüm yapalım. Alarm botu kuruluyor. Ah. Botumu kırdılar. Ah. Auf Wiedersehen. Ne tarafa gitsek? Geçmiş verilere bir bakalım. Sarmal bomba çıktı. Ya. Buraya bakıyorum. Ee, peki. Buraya bakın. Ha! Ah! Ölmeyin. Yapamayacak gibi olursanız bana sorun. Dengimiz değiller. Alman disipliniyle dalga geçiyorsunuz ama tasarladığım cihazları kullanmayı biliyorsunuz. Ah! Hayır. Burası. Alarm botu çıktı. Bekle. Spike burada. Sağ ol. <laughs> Ultim hazır. Yer değiştirelim. Artık görmüyorlar. Ah. Almayacağım. Taktikleri olsa analiz edeceğim ama yok. C'ye gidiyorum. Hadi dağılalım. Spike burada. Gerçek dahi kimmiş görecek. Aa, onlarda da mı sova var? Biriniz gözünü çalabilir mi? Ne var ya? Ne kaydettiğini merak ediyorum. Ultim hazır değil. İşimi bölmeyin. Burayı temizleyin. Ya. Aldınız mı teknik desteği? Gurur tablosu. Bot dönüyor. Aa, sahi mi? Birden fazla düşman görüldü. Aa! Affedersin.
Spike'ı bıraktım. Tam isabet. Çantada keklik. Üzgünüm minik fare. Yer değiştirelim. Alarm botu kuruluyor. Teknoloji becerikli ellerde can bulur ve el elden üstündür. Biri gitti. Fişi çekildi. Ben önden giderim. Aynı şeyi yapıp farklı sonuç alamayız. İyiydi. Hadi Reyna. Hayır. Ben önden giderim. Buraya müdahale. Vay be, çok acayip. Çüz. Yük yok. Kazanacağımızı öngörmüştüm. Sakin. Ben her şeyi düşündüm. İşaretimi bekleyin. Stres yapacak bir durum yok. Bakın bana. Ee, siz ne diyordunuz? Pamuk gibiyim. Ah! Ah! Teşekkürler bot. Savunmaları biraz şey. Bu son tur. Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın. Takım oyunu. Geri çekilin. Brimstone'larını öldürmek de insanın moralini bozuyor. Ama ne yapacaksın? Güzel. Pijamaları çekmeye bir adım daha yaklaştım. Evet, biz temiz çalışırız. <laughs> Biz satranç oynuyoruz, onlar dama. Burada görüşü kısıtla. Spike kuruldu. Her zamanki gibi işe yarayacağını biliyordum. Tıkır tıkır. Ah, gitti taret. Spike bende. Sıkıntı oldu herhalde. Reis, arkadaşım. Tek bir conta bile eksik çıkarsa senden bilirim. Bir daha da atölyeme giremezsin. Zavallı gözcü robotum ya. Zamanında savunma sistemi önerimi kabul etselerdi şimdi burada olmazdık. Neyse, iş yine başa düştü. A bölgesi. Ultim hazır değil. Merhaba. A bölgesi. Ortaya gidiyorum. Yardım. Spike taşıyıcımız öldürüldü. Değişken silindi. Sıkıntı oldu herhalde. Geri sayım başladı. Etti mi üç? <laughs> Şayze. Sage nerede ya? İyiydi. Sakin sakin.
Dolduruyorum. Spike burada. Yüzde yüz. Alırım. Sarmal bomba yolda. Tarete de ölmezsin şimdi. Hadi toplanalım. Hadi toplanalım. İyiydi. Yapamam. Sage tamam. Yardım. Ultim neredeyse hazır. Bu işte tamam. Şimdi aslında ben burayı indirsem indiririm. Affedersin. Köşelere dikkat. Bu bayat taktiklerle bir yere kadar tabii. Aa, bitiyor mu? Schön, sehr schön. Evet, herkes eline birer test tüpü alsın. Örnekleri topluyoruz ve buradan hemen çıkıyoruz. İşte böyle. Kodlarını çözmeye başladık. Geliyor. Kaçın bence. Düşman yerde. Sağ ol ufaklık. Tamam Reis. Müdahalen bir şeyleri iyileştirmiş olabilir. Eline sağlık. Şunu kazanalım. Bütün tamir işleriniz benden. Botumla ezdim. Daha değil. Botumu kırdılar. Ah! Dahi diye yazılır, dahi diye okunur. O Killjoy'un numaralarını biliyorum. O da benimkileri tabii. Sonunda gerçek bir rakip. Geliyorum. Alarm botu çıktı. Odaklandığım iyi oldu. Almayacağım. Sizi bir dahakine pergelle yeneceğim. <laughs> Çan eğrisinden bu mu çıktı? Cihazlarımı istememen normal Reyna. Bu halinle de dehşetsin zaten. C bölgesi. Buranın döneri daha iyiymiş. Taretimiz gitti. Pekala. Son altı göreve dair verileri derledim. Okudunuz değil mi? Okumadınız mı? Of, kimse mi okumadı ya? Affedersin. Aa! Buraya bakın. Telaşlanmayın. Ölseniz de ben hafızalarınızın yedeğini aldım. Şaka şaka almadım. Yoksa aldım mı? Botu geri çekiyorum. Ultim hazır. Ah! Ölürsem çok üzülmeyin. Sizi tanımak güzeldi. Bu arada dosyalarımı da silin. Ah! İyileşmem gerek. O hayalet olan bende. Bot asisti. Dikkat. Alırım. Ah! E T R T'de ölmezsin şimdi. Orta. Ya Cypher, ev yapımı cihazların çok tatlı. Ben de anaokulundayken böyle şeyler yapardım.
Hadi şu savaşın bir kritiğini yapalım. Hı? Yapmayalım mı? Sarmal bomba yolda. Burası. Gözcü yerleştiriliyor. Merhaba. Avantajı yakaladık mı gerisi yokuş aşağı. Spike taşıyıcımız öldürüldü. C'ye gidiyorum. Spike burada. İyileşmem gerek. Ultim neredeyse hazır. Biraz akıl. Buraya müdahale. Yer değiştiriyorum. Hadi dağılalım. Dikkat. C bölgesi. Yer değiştiriyorum. Bu son tur. Kredi ve yeteneklerinizi verimli kullanın. Bu da dört. Buraya bakıyorum. Soğukkanlı olursak onları hala yenebiliriz. Daha değil. Düşmanı gördüm. Orta. Sakin oluyoruz, hayatta kalıyoruz. Tamam? Düşmanı gördüm. Viper da burada. Böyle bir zekanın dünyaya çok faydası olabilirdi. Ama bence emeklilik vakti geldi. Onları her havuzun dibi aynı galiba. <laughs> B'ye gidiyorum. Şok olacak bir durum yok. Sarmal bomba çıktı. Geliyorum. Alarm botu düştü. Yük yok. Merhaba. Üstlerine çullanalım. Taretimiz gitti.